Evet dostlar selamlar herkese. Bugün 15 Aralık 2024 bir pazar günü yine haftalık gündemle karşınızdayız. Bugün farklı bir konsept olacak. Ee, babamla değerlendireceğiz ama babam konuları bilmiyor. Ben de yine bu hafta bir 4-5 tane video toparladım. Şimdi bunları e, babamla beraber yorumlayacağız. Şimdi baba bir sesi duyamayacağız ama izleyiciler duyacaklar. Evet. ilk videomuz şu. Evet. Tokyo'ya gidiyor. Ama garip grup hareketler yapıyor orada. Böyle oynamalar falan yapıyor. Millet de garip grup bakıyor. Evet. Gülben e. Şimdi bir bakalım videoya. Evet. Şimdi böyle garip bir durum. Ee, i̇nsanlar da tabii aslında şöyle biraz eleştirmişler. Ya yani niye böyle bizimkiler bu kadar görgüsüzler, bizim hmm. e, şeylerimiz daha doğrusu sanatçılarımız falan da niye hep böyle bir oraya gittim buraya gittim böyle garip grup hareketler yapma gibi bir eğilim var? Ne düşünüyorsun? Tabii bu biraz da e, maalesef bizde bata hayranlığının aşağılık duygusunu oluşturduğu bir duygu. Fakat Şöyle söyleyeyim, e, inanır mısın bu duygu Amerikalılarda bile var. Hmm. Çünkü bana e, geçenlerde bir Amerikalı kişi arkadaş ziyaret etti bir durumdan dolayı. Hanımı Japonmuş. Hmm. E, ya ne kadar güzel dedim. O zaman mutlaka gitmişsinir Tokyo'ya falan. Tabii ki hocam dedi. Ben iki şeyi de gördüm. Kültürü de şeyi de çok iyi dedim. E, ne fark görüyorsun dedim. Bir şey itiraf edeyim dedi. Japonya Amerika'dan bir 10 yıl, 20 yıl daha teknolojide üstün durumda dedi. Evet. Ben biraz aşa aşağı duygusuna kıpıldım dedi. Çok özgüvenim vardı. <laughs> Amerika'lı kendi ülkemle ilgili dedi. Ama Japonya'yı görünce gerçekten çok e, ibretli kolaylar Her alanda Japonya çok üstün dedi. Evet. Şimdi bizde <laughs> biz de ancak böyle şeylerle kendimizi öne çıkarabiliyoruz. Oralara yani... gittim gördüm. Gerçi şu da var. Şimdi mesela Kore'de de sen deyince aklıma geldi. Müthiş bir batı hayranlığı var Kore'de. Hı, evet. Misyonerler çok fazla var. E, orada evet. cirit atıyorlar. Onlardaki Evet bu batı hayranlığı da Evet e, aslında Kore'de var. Aslında Kore'nin de kendi içerisinde böyle bir enteresan bir durum var. var. Onlar da batıya ve Avrupa'ya karşı bir özenme durumu var. var. Japon gençlerinde de var aslında. Evet. Şimdi görüyorum çok üzülüyorum. Japon gibi asil bir millet. Çünkü... Vallahi şimdi bir sürpriz program oldu son 10 dakikada evet, evet. bana mı söyledin? Konu belli ben... değildi. Konuları evet. babam hala evet. bilmiyor. Öyle Bilmiyorum. tamamen akışında konuşuyoruz yani. yani. Doğal, doğal evet, olarak yani doğal konuşuyoruz. Olarak. Evet. Şimdi mesela e, şunu söyleyeyim. En hayran olduğum millet Japonlar. Disiplin, düzen, ciddiyet bakımından e, Japonya birinci sırada, Almanya ikinci sırada. Fakat Almanya ile arasındaki fark şu. Almanya'da kibir ve gurur var. Soğuk bir toplum. Hı. Fakat Japonlar o kadar dünyada teknoloji ve ilimde bir numara olmalarına rağmen çok mütevaziler, çok saygılılar. Evet. Orada evet. açık ara farkta öndeler yani. Bizim sanatçıların yani. tabii bu anlamda görgüsüzlüğü enteresan bir şey. Maalesef, yani. bir maalesef. Evet. Sıradaki videoya geliyoruz. Şimdi video izleyelim. Şu cinsiyet partisi var. Evet. Cinsiyet partisi de belli oluyor. Ee, çocuğun annesi direkt böyle çocuğuna koşup hı hı. partiyi mahvediyor işin doğrusu. Şimdi bir daha bakalım. <gülüyor> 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 Şimdi aslında bu Türkiye'de biraz bir resmi ortaya koyuyor. Evet. Yani şöyle erkek annelerinin evet. çocuklarının çok fazla aşırı düşkün Aşır. olup Kadınlarla yani aslında gelin kaynana problemi Problem. tipik Türkiye'de. Biraz galiba bu dengeyi pek sağlayamıyoruz. Ee, kabullenememe gibi bir durum bence biraz da var. Evet bu dünya tarihindeki savaşların yani dünya harp tarihi ben biliyorsun harp okulu mezunu biz tabii 4 yıl harp tarihi okuduk. Ama okumadığımız bir bölüm vardı o da gelin kaynana savaşı. Evet, evet. Yani bu çok evet. önce e, ile Kabil savaşından da önceki bir savaş diyebilirim. Evet. Çok klasik e, ama Avrupa'da pek yok. Hı -hı. Mesela Rusya'da ve Avrupa'da bu kadar gelin kaynana sürtüşmesi yok. Evet. Onlar daha kültürler, daha objektifler, daha sosyal. Bizde çok hani böyle de sahiplenme tarzı olayı olduğu evet. için galiba biraz insani ve duygusal Hı -hı. yönler bizde çok fazla. İran'da da var o. Hı -hı. E, Ortadoğu ülkelerinde ve e, Asya'da da o hakim bu kültür. Evet, evet, evet. O yüzden öyle sahipleniyoruz ki her şeye müdahale etme değil <laughs> mi? O yerinde bırakmama gibi bir olay var. Evet. Biraz daha burada belki soğukkanlı olmakta fayda var. Bir de bir boks maçı vardı hatırlar mısın? Çocuk nakavt olunca evet, anne ringi, ringi ringi atlıyor, rakibini evet. dövüyor falan. O da falan. zaten bir da Türk, Türk ülkesinden biriydi bizde ya. Ya Türkiye'de ya evet e, böyle Türkmenistan gibi bir ülkede. <laughs> evet, Türkmenistan'da. Evet. diğer videoya bakalım. Çocuklar çocuk gibi giyinse ne olurdu ki? Bu çocuk kayıt. kumaş pantolon nedir ya? Ya pardon <laughs> sen pantolon mu ya? Renkler nerede renkli renkler? Renk ya renk şu bir tane anne bir kıyafet reyonuna giriyor çocuk hmm. için bir şeyler bakacak hmm. ama e, sürekli böyle kadınsı şeyler, leopar desenli kıyafetler. Hmm. Şimdi ne bileyim deri elbiseler mesela, ne bileyim 3-5 yaş çocuk için mesela bunlar biraz abartı olduğunu söylüyor ve evet. bizim zamanımızda daha çocuk gibi giyinirdik. Daha böyle hani şey duygular var. Doğru. Şimdi çok klasik, çok sert şeyler var. Başka evet. videolardan hatırlıyorum mesela sürekli bir kadın mesela şortları kıyaslıyor. Erkek çocuğunun şortları çok daha uzun mesela kız çocuğunun hmm. şortları daha kısa. Mesela uzun Şort bulamadığından vergen seni diyor. Evet. Modada da böyle bir değişim var. Sen bunu nasıl baba, yorumluyorsun? Şimdi modayı e, sektöründe her sektörde olduğu gibi... ...yani silah sektöründe olsun, ilaç sektöründe olsun... E, ...modada kesintisiz olarak e, Yahudiler önde. Hı hı. Tabii bunlar... ...ama ki İsrail'de böyle bir şey söz konusu değil. Çok muhafazakar İsrail bu konuda. Fakat diğer ülkelere sürekli bu cinsiyetsizlik şeyini empoze ediyor. Yani... Öyle duruma geldi ki artık e, aynı çantayı kadın da kullanmaya başladı, erkek de günü kullanmaya. Sex, sex sex yani, e, evet diyorlar. Evet. Oraya doğru gidiyor. Tabu bir güzel evet. bir şey değil mutlaka. Çünkü, çünkü nihayetinde kılık kıyafetin insan üzerinde bir etkisi var. Tabi. Yani evet. o ruhu ya da o bakış açısını biraz aşılıyor. Aşılıyor. Kılık kıyafet tarzı. <laughs> Aslında <laughs> bu bizde böyle değil mi ya? Ben mesela şimdi günlük giderken gömlek <laughs> ceket giysem yürüyüşümle, <laughs> değil mi? Duruşumla, bir yerde oturuşumla evet. işte mesela tişört le değil mi? Veya terlikle yürüyüşün evet. arasında fark var. O günkü var. sistematik açısından da fark yani var. Ya kıyafetin insan yaratılışı üzerinde e, etkisi var. Evet. Davranışları. Moda da iyice abuk subuk bir hale doğru gitmeye başladı Çok aslında. Kötü, işte. evet, Çok kötü. Evet. Yani. İnsanlar, evet. Cinsel sapmalara da neden oluyor. Psikiyatristler evet. de bunu söylüyor. Evet, evet. Yani. Kılık kıyafet tarzının çünkü. Tarzım. Evet. Son iki video kaldı. Diğer videoya bakalım.

sanki zor gibi geliyor. Yani hmm. Avrupalıların burada birbirlerine karşı, takım arkadaşlarına karşı ne kadar saygılı olduğu aslında ön planda ya, bence evet, burada. Evet, evet. Ee, bizde yıllarca hani böyle pek insanlar inançlarını birçok yerde gizleme noktasına Hı -hı. gelmişlerdi. Daha bir baskı durumu hakimdi ama bugün evet. İtalya'da mesela Juventus takımında bile Arkadaşlar bunu çok doğal karşılayıp değil mi? Evet. Kenanımıza Hatta saygı adam, gösteriyorlar. Çok büyük bir jest değil mi onların evet. bakış açısıyla? Aslında Türkiye'de bile böyle yıllardır yani 40 yıl öncesinde bile ben mesela yıl Türkiye'de şu bu gerçeği kabul etmek lazım. Evet. Objektif olmak lazım. Evet. Tamam bugün İsrail'de İsrail'in yaptığı büyük bir zulüm var. Şimdi fakat her Yahudi'yi de öyle değerlendirmemek evet. gerekiyor. Özellikle Türkiye'deki Yahudiler yanında çalışanların ortak söyledikleri bütün iki şeyden birisi şu. Bizim hakkımızı veriyorlar ve dini değerlerimize saygı gösterdikleri gibi teşvik ediyorlardı. Evet. Yani diyormuş ki Mustafa niye cumaya gitmiyorsun? Bak ne güzel hani ezan okunuyor. Mesela ben bir oruç tuttuğumda saygı gösteriyordu. Ramazan ayında bizi çalıştırmıyordu veya daha az Erken bırakıyor da iftara yetişmemiz için evet. hangi Yahudi'nin yanında çalışmış veya bir Hristiyan'ın yanında çalışmış bir Türk işçisi gördüysem İstanbul için evet. söylüyorum. Çoğunluk orada zaten İzmir'de öyle. Hepsi e, dinine e, önem veren saygı gösteriyorlar adamlar. Evet. evet. Güzel Bakıcadır bir şey evet. yani. Bizde de aslında daha bir sürü yaş başına İnşallah öyle olur. Son videomuz yarattım yeni bir ilişkim var bir aydır. <laughs> ee, yine sizlerle eşit sayılırken... <laughs> Şimdi video şu, bu Damla Bilic diye bir kadın, sosyal medya fenomeni, evet. 4-5 milyon takipçisi olan bir kadın. Hmm. Ee, bir üniversiteye yanlış hatırlamıyorsam Yıldız Teknik Üniversitesi olabilir. Üniversitede konuşmacı olarak katılmış. Hmm. Ve buradaki komik olan şey de şu kendisinden çok yaşça küçük bir sevgili yaptım diyerek sizin yaşınıza diyerek falan orada üniversitede bir konferansa geliyor. Konuşmaya Hı -hı. geliyor. Hı -hı. Şimdi burada bunu benim alma sebebim eleştirme sebebim şu. ya yani Üniversitelerde böyle magazinsel bir konferans tarzı bir şey olması yani ciddi evet. bir üniversitede bir magazincinin ya da sosyal medya fenomeninin Hı -hı. konuşmacı olarak çağrılması Burada evet. çok ciddi eleştirildi. Evet. Yani millet oradaki üniversite öğrencileri damla bilişten mi şey alacaklar? Hani bir... E, bir şey öğrenecekler diye. Evet. Çağıra çağıra damla bilişi mi çağırdınız diye. Evet. Aslında bu da bir nevi üniversite öğrencilerinin ya da gençlerdeki e, rol model alma evet. aslında evet. imajının e, göstergesi. göstergesi Çok üzüldüm bir video oldu bu. Evet. Ne yazık ki. Yani sırf böyle takipçisi var diye işte insanlar eee marjinal biraz geziyorlar takılıyorlar diye ne yazık ki böyle bir durum var. ama şu düşüncesin? da var, şu da var mesela öğrenciler de artık dersten bıkmışlar ciddi Hı -hı. insanları izlemek istemiyorlar biz de her hafta Perşembe günleri profesörlerle toplantı yapıyoruz evet. ee, üç tane emekli albay arkadaşım geliyor profesörler geliyor ama hiçbir genç gelip dinlemiyor çünkü artık yorulmuşlar sıkılmışlar yani evet. toplum ekonomik sosyal siyasal yönden öyle bir dar boğaza girmiş ki bu şeyleri duymak istemiyor biraz değişik Sıra dışı kişileri izlemek istiyor. Yani Bundan dolayı bu arkadaşların evet. reytingleri çok yüksek. İzlenme oranları çok yüksek. Yani ben ya da şundan yüksek. tarafım. Mesela bunlar bilmiyorum belki bir kulüp vasıtasıyla yapmışlardır ama. En azından mesela üniversite sınırları içerisinde daha akrabaşı insanlar gelip. Bunları evet. daha böyle sosyal etkinlik kapsamında yani sosyal etkinlik evet. gibi. Daha dışarıda böyle sivil oluşumlarla falan destekleseler belki ama Ama gitmezler gibi. ama. Şimdi bir profesör gitsin onun ancak onda biri kadar seyirci olur. Gider evet. Gider. Evet işte maalesef böyle de bir e, evet. Yani. <laughs> e, gerçek Bu, var. Hani Adam Smith'in şeyi gibi e, Aristoteles Talep meselesi Doğru. gibi. Yani, Neyi talep ne Talep ediyorsa şimdi tekim toplum Dejenere konuları talep ediyor Dizi filmleri o yüzden çekiliyor Yani burada yönetmenleri evet. suçlamamak lazım evet. Dizi yapımcılarını veya televizyon sahiplerini suçlamamak lazım evet. Toplum onu istiyor evet. Evet. Toplum o tür marjinal, sıra dışı e, Aykırı dizileri izlemek istiyor O yüzden ne reyting yaparsa o izleniyor yani. Doğru yani talep bir yönde. Top, i̇nsanlar eleştiriyorlar yönde. böyle niye bu dizilerde şöyle şeyler var diye Yok, ama hayır, reyting hayır, var hayır. zaten. Tabii, yani tabii. O zaman buradaki gerçek e, boykot izlemeyeceksin, talep evet. etmeyeceksin ki tabii. kendiliğinden çözülsün diye. Kadın programları mesela evet, öyle yani. Öyle evet. evet doğru. Her ne kadar şikayet ediyor olsak da kadın Yok, programlarından hayır. yana. Top, hayır toplum. hayır yani. toplum eğer onları bitirse kimse televizyon izlemez Sizden inan evet. yani. <gülüyor> <gülüyor> toplum böyle. Nasılsak <laughs> öyle yönetiliyoruz, nasılsak öyle programlar oluyor. Doğru evet. Hmm. Baba bu kadar videolar teşekkür hmm. ediyorum. Ben teşekkür ederim. Eğer haftaya kadar yine benle beraber kalırsan hı hı. E, önüm bu hafta da ben her hafta böyle gündelik e, olayları haberleri topluyorum. Bu hafta hmm. hep videolardan gittik. Bazen ekran hmm. görüntüsü de oluyor. Ee, görüntülerden güzel. Haftaya kadar ben ne kalırsan hafta iki haftalık gündemi de yine beraber yaparız. Ama yapıyoruz. konulardan haberim olsaydı daha önceden evet. e, yorumlara nasıl yorum yapacağımı e, biraz daha Doğru. toparlardım. Biraz sürpriz, sürpriz oldu. Aslında oldu ben yani. çekecektim ama babam buradayken babamla beraber çekelim dedim. Teşekkür ediyorum. Rica ederim. Değer ee, verdiğin için. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. İnşallah önümüzdeki hafta yine haftalık gündeminde görüşmek üzere. Selametle.